Kurumaya dökülen yaslı yapraklar, bulutuna veda eden nazlı kar tanesi. Denizin parçasıyken sahilinde yok olan dalgalar. Kitap rafının solunda, klasikler arasında, tozlu yaprakların ortasında kurutulmuş gonca. Kaybolduğunu bilen, kabullenemeyen meçhul. Martıların gözünden denizin karanlığı. Derinliklerinde bilinmez yalnızlığı. Her biri zamana yenik düşen umutlar. Bir yere geç kalmış ya da geç kalınmışlar. Peki ama nasıl? 2 dakika, 100 saat, 20 yıl, koca bir ömür. Zaman bu kurgunun neresinde? Suçlu olan mı? Hayat akıp geçişinde yolcu olabilir mi? Her tohumu geri verir de toprak, geç kaldıklarını geri verir mi? Mesele geç kalmamaktan ibaret mi?